Rüyada bal peteği görmek kolay yoldan elde edilecek servet anlamındadır. Eski rüya tabiri kitaplarında bu servet için evlilikler yolu ile ele geçen mal mülk ifadesi kullanılmıştır. Yani kişi kendi anne babasından miras elde edemeyecek fakat yaptığı bir evlilikten ötürü ciddi bir servet kazanacaktır. Eğer görülen bal peteğinin üstünde arılar da varsa bu durum kişinin ticari bakımdan nasibinin açık olduğuna tabir edilmektedir. Rüya sahibi için rızık kapıları ardına kadar açılmıştır. Kişi hangi ticari faaliyete girişirse girişsin çok büyük kazançlar elde edecektir. Rüyada süzme bal görmek herhangi bir sanat ya da meslek dalında çok başarılı olmak manasındadır. Kişi hangi işi icra ediyorsa o işte bulunduğu bölgenin en başarılı kişisi haline gelecektir. Onun bu başarısı kendisine hem para hem de itibar kazandıracaktır. Rüyada süzme bal görmenin bir diğer tabiri ise ailedeki bir genç kızın mutlu bir evlilik yapmasıdır. Rüyada kaşıkla bal yemek hastalıktan kurtulmak ve şifa bulmaktır. Rüya sahibinin kendisi veya bir yakını ağır bir hastalık geçirecek ancak Allah'ın izniyle şifa bulacaktır. Kaşıkla bal yemek uzun ve mutlu bir yaşama da delalet etmektedir. Ancak kişi kaşıkla bal yerken balı üzerine döktüğünü görürse farkında olmadan ailesini ve sevenlerini üzecektir. Rüya sahibinin bu konuda daha duyarlı davranıp kendisine çeki düzen vermesi faydalı olacaktır. Rüyada bal kovanı görmek. Rüyada görülen bal kovanı eğer arılarla birlikte görülürse bu durum zenginleşmek manasındadır. Rüya sahibinin ömrü boyunca zengin bir yaşam süreceğini müjdeleyen bir rüyadır. Eğer görülen bal kovanında bal varsa fakat hiç arı yoksa bu durum hayırlı evlatlara sahip olunacağına işarettir. Şayet bal kovanında hem bal arısı hem de bal yoksa, yani kovan tamamen boşsa bu durum ciddi bir ilahi ikazdır. Kişinin haram mal yediğini ifade etmektedir. Bu rüyayı gören kişiler gelir kaynaklarını gözden geçirmeli ve kul hakkı, faiz, tefecilik gibi günahları işliyorsa bunları kesinlikle terk etmelidir.
Rüyada polen görmek. Polen görme rüyaları önemli sırların açığa çıkması manasındadır. Rüya gören kişinin herkesten sakladığı ve bilinmesi halinde kendisini zor durumda bırakan sırrının ortaya çıkmasıdır. Kişi ve ailesi için çok önemli olan bu sırrın açığa çıkmasından sonra rüya gören kişinin dürüst davranıp sorunları çözmeye çalışması çok daha doğru olacaktır. Çünkü ortaya çıkan bu sır çok önemli sorunlara neden olabilecek ciddi bir meseleye dair olacaktır. Polen görmek kimi rüya tabiri kitaplarında ikiz evlat sahibi olmak biçiminde de tabir edilmiştir. Rüyada sütlü bal görmek. Yaşadığı memleketi terk edip başka bir şehre göç etmektir. Ailenin yapacağı bu göç ilk başlarda ailenin kimi konularda zorlanmasına neden olsa da uzun vadede çok hayırlı olacaktır. Taşınılan yeni yerde ailenin huzuru daim olacak ve maddi bakımdan da aile daha rahat bir yaşam sürdürecektir.